Kendi kurallarınıza göre inşa ettiğiniz haber sitenizi adım adım zirveye taşıyın. Haber yazılımın tamamen özelleştirilebilir yapısı ve kullanım kolaylığıyla haber sitenizi dilediğiniz gibi tasarlayın. Sınırsız reklam alanı seçeneğiyle reklam alanlarınızı belirleyin ve sınırsız trafik kullanım hakkıyla reklam gelirinizi arttırın. Gelişmiş SEO altyapısı sayesinde haber siteniz Google'da üst sıralarda yer alsın. Tüm haber botlarıyla uyumlu, otomatik haber botu yapısıyla haber içeriklerinize kolayca ulaşın. Basın İlan Kurumu yönetmeliklerine %100 uyumlu altyapımız sayesinde haber sitenizi resmi ilan ve reklam süreçlerine uygun şekilde çalıştırın. Yapay zeka entegrasyonu sayesinde haberlerinizi analiz ederek SEO optimizasyonu, otomatik içerik önerileri ve gelişmiş kullanıcı deneyimi gibi imkanlara ulaşın. Unutmayın, Haber Yazılım 25 yıllık gazetecilik deneyimi ve 7/24 teknik desteğiyle her zaman yanınızda.